Bismillahirrahmanirrahim. Selamünaleyküm. Programda inşallah gene yeryüzünün tarihi Martin Ludwig 1800-1840 arası yeryüzünün hangi dönemde hangi canlılar yaşadı, bununla alakalı olan çalışmaları anlatacağım inşallah. Çalışmalar Paris merkezli, Cuvier merkezli başlıyor. İngiltere'de Cuvier'le yarışmaya çalışan bilimciler var. Buckland, Conybeare gibi. İtalya'da Brocchi adında bir şahıs var. İtalya'da da bir doğa tarihi müzesi kuruyorlar. Cuvier'den Paris'e öykünerek, yani onlar da var, bizde de benzer çalışmalar olsun diye. Buckland, Conybeare sonra hakikaten epeyce bir katkı da yapıyor onlar. Hatta İngiltere'nin de çok katkısı oluyor. Şu tahtada yazdığım Kambriyen döneminden günümüze kadar Kambriyen, Ordovisiyen, Silüryen, Devoniyen vesaire, işte Permiyen, Trias, şu dönemler ve o dönemde hakim olan canlılar, bu çalışmalar 1800 ile 1840 arası yapılarak bu şekilde devirler keşfediliyor. Programa girerken önce bir haritadan bir şey göstereyim ben. Çünkü anlattığım şeyler daha kolay anlaşılsın. Fransa bu. Şurada Paris. Paris'in topraklarının katmanlarını inceleyecekler aslı olarak. Bir 150 metre kadar bir çanak şeklinde olduğu anlaşılıyor Paris'in. Ve bu katmanlar içindeki fosilleri inceleyecekler. Paris'teki Cuvier ve birkaç arkadaşı. Wight Adası bu İngiltere'nin güneyinde. Wight Adası, şurası İngiltere, işte Manş Denizi. Şu Wight Adası'nda bir şeyler, birçok şey keşfedilecek. Ve şu İngiltere ile Galler arasındaki şu bölgede, bakınız Galler'e Kambriyen dağları deniyor. Buraya Romalılar Kambriyen diyor Galler'e. Burada bir şeyler keşfedilecek. Hollanda'da Meuse, Moos ırmağı, burada bir kısım fosiller bulunacak. Hatta ilk dinozor fosil olarak burada bulunacak. Cuvier bunu isimlendirecek. Sonra İngiltere'de çokça fosil bulunacak. Dinozor fosilleri gene Fransa'da da bulunacak. İtalya, onu da göstereyim. Bütün İtalya boyu Apeninler var. Apeninlerdeki fosilleri inceleyecek. Brocchi sınıflandıracak ve şu İtalya'daki canlılarla Akdeniz'deki canlılar, onları karşılaştıracak Brocchi. Geçen programda Alplerden buzulların kaydığını söylemiştim. Bir tarafı İtalya'ya doğru, öbür taraf Neuchâtel İsviçre'de. Tam hatırlayamamıştım şeyin Neuchâtel'in nerede olduğunu. Neuchâtel İsviçre'de. Kantonlardan birinin adı, başkenti de Neuchâtel olan bir kanton İsviçre'de o kayalar İsviçre'ye bir de İtalya tarafına kaymıştı. Şey bu, bugünkü anlatacağım konulardaki merkezler bunlar. Neler yapılıyor çalışma olarak? Cuvier 1800'lerin başında böyle bir şey fark ediyor. Bir alüvyonlu topraklar var, katmanlar var. Bunlar içinde mamutlar vesaire gibi büyük memeliler ama bilinen memeli fosilleri var. Bir de kalkerli bölgeler var gene Paris'te. O kalkerli kireç taşından. Onlar içinde ama tuhaf fosiller var. Cuvier bunu fark ediyor. Bunu da kuyular, taş ocakları, bir de Paris'in etrafında şöyle bir şey fark ediliyor. Paris bir çanak gibi, o katmanlar Paris'in dışına doğru yükseltiler de oluşmuş o katmanlar olan, yani onlardan da takip edebiliyorsun. Bu kalkerli tabakalar içinde, yani kireç taşları içinde tuhaf bir şeye benzetemediği, yani o memelilere de benzemeyen ki sonra o dinozor fosiller olduğu ortaya çıkacak. Bu şekilde fosiller görüyor Cuvier. O zaman diyor ki işbirliği yapayım istiyor. Bir seramik fabrikasının müdürü ama mineralog bu da. Brongniart, bu Brongniart gibi bir şey okunuyor. Bu Fransa tuhaf bir şeyleri var. Bununla işbirliği yapıyor. Mineralog bu. Alexander Brongniart. Bir de bunun oğlu var. Daha sonra oğlu da bitkileri inceleyecek. Yani bitkilerin tarihini inceleyecek. Bu Brongniart'la Cuvier beraber bir de Werner'i çağırıyorlar. Üçü beraber diyorlar ki şu Paris'i inceleyelim. Bu bir de porselen fabrikasının müdürü olduğu için mineralog da o diyor ki şu toprakları inceleyelim. Yani topraklarda işe yarar bir şey bulabilir miyiz diye. Bunlar Paris'i inceleyince 150 metreye kadar tabakalarını inceliyorlar. Bunlar şöyle bir şey görüyorlar. Paris çanak şeklinde. Bu çanağın içinde Paris şehri kurulmuş. Kenarda yükseltiler var ve oraya tabakalar dolmuş. Yani kireç taşı, kum taşı, işte alüvyon vesaire tabakalar dolmuş. Sonra bu katmanları da inceliyorlar. Bunlar katmanları incelerken oradaki fosilleri de inceleyip diyorlar ki ya her fosil, hatta bunu bir İngiliz bir şahıs, Smith adında birisi, İngiltere'de o paralel olarak çalışma yaparken o diyor ki her katmanda diyor o katmanı tanımlayacak karakteristik fosiller oluyor diyor.
Bunlar o zaman yani şöyle bir zihniyetle inceliyorlar. Hem o yer katmanının jeolojik özelliği nedir onu anlayalım. Bir de hangi fosiller var onu birlikte bu şekilde katmanlar ortaya çıkaralım. Şöyle bir şeye şaşıyor bunlar. Öncelikle en üstte bu mamut vesaire gibi büyük memeli fosiller var. Sonra biraz daha inince bakıyorlar ki tatlı su, yani göllerde yaşayan canlıların, yani suda yaşayan ama tatlı suda yaşayan canlıların fosilleri var. Sonra bakıyorlar ki tabaka tabaka en alt tabakada da denizde yaşayan canlıların fosilleri var. Ha o zaman anlaşılıyor ki Paris'te bir dönemde o Paris toprakları deniz altındaymış, deniz canlıları varmış. Daha sonra tatlı su, yani göl olmuş, göl canlıları olmuş. Şu şekilde fotoğrafı göstereyim. Bakınız bu katmanlar. En altta kalker, onun üstünde 150 metreyi bu şekilde, şu şekilde tabaka tabaka, altta şu marin dedikleri burası deniz, yukarıda tatlı su canlılar var. Bu şekilde tabakalar şeklinde olduğunu görüyor bunlar. Cuvier ve Brongniart çalışırken şöyle bir şey görüyorlar. En üstte günümüz canlılarına, memelilerine benzeyen canlılar var. Sonra bakıyorlar ki biraz daha aşağıda memeliler gene var ama günümüzdekilere benzemiyor. Daha farklı fosillere baktıkları zaman yumuşakçalar biraz daha benziyor günümüz canlılarına. Sonra biraz daha derine inince tuhaf şeyler görmeye başlıyor bunlar. Bakıyorlar ki bu hiç öyle memeli fosillerine benzemiyor. Cuvier kemikleri de tanıdığı için bakıyor ki bu kemikler sürüngen kemiklerine benziyor. Yani timsah, kertenkele vesaire gibi o çeşit canlıların fosillerine benziyor. Ha, daha derine inildiği zaman ve çok nadir memeli fosiller var. Küçük memeli türleri var. Çoğunlukla sürüngenler var. Ama sürüngenler bir noktadan sonra yok artık. O sürüngen fosiller, o dev fosiller ki onlar dinozor olduğu ortaya çıkacak. Bunlar bu şekilde çalıştığı dönemde İtalya'da Brocchi adında bir şahıs. İtalyanlar da diyor ki ya Paris'te, Fransa'da böyle çalışma var. Biz de yapalım arkadaşlar. Ne yapalım? Biz de diyorlar bir doğa tarihi müzesi kuralım. Milano'da Brocchi adında bir şahıs, Apeninler, o şeyde gösterdim ya haritada, İtalya'yı boydan boya bir uzanan dağlar vardır. O dağların o katmanlarında fosiller var. Bilhassa deniz fosiller var orada. Brocchi de bunları inceliyor. Ama Brocchi bir şey fark ediyor ki bu yumuşakça fosilleri, şimdi ondan önce şöyle bir kanaate varılmış. Mesela o sürüngen fosilleri kesildikten sonra memeli fosiller var. Büyük bir olay olup bütün canlıların soyu kesildi. Bu şekilde bir düşünce var Cuvier'de. Brocchi diyor ki deniz canlıları, yumuşakçalar bilhassa inceliyor. Akdeniz'deki canlılara benziyor yumuşakçalar. Ama bazıları soyu kesilmiş, yani sonra yok. Fosiller var ama yaşayan, o Akdeniz'de yaşayan, suda yaşayan canlılardan ona benzer bir fosil yok. Bazıları ise var. Diyor ki Brocchi bu nasıl olabilir? Ve sonra şöyle bir tez geliştiriyor Brocchi. Diyor ki demek ki diyor türlerin, bu yumuşakça türlerinin, deniz o kabuklu yumuşakça türleri, türlerin de diyor ömrü var. Kaç milyon sene olduğunu tam olarak hesap edemiyor onlar. O tarihlendirme daha sonra olacak. Yani 180 milyon, 150 milyon yıl gibi. Bunlar o radyoizotop çalışmaları geliştiği zaman, yani bir kısım elementler var. O elementlerin izotopları var. Öbür elemente dönüşüyor. Mesela oksijen 18, oksijen 16, potasyum vesaire gibi. Bunlar daha sonra gelişecek. Bunlar o zaman kaç milyon yıl olduğunu anlamıyor ama bakıyor ki bu, diyor ki ya her türün diyor ömrü var. Türlerde diyor aynen böyle kişisel işte bir canlının ömrü olduğu gibi türlerin de diyor bir ömrü var ve onun bulgularına göre yumuşakça türlerinin ömrü memeli türlerinin ömrüne göre daha uzun. Bu şekilde bir izahat getiriyor. Bu şekilde bir makale yazıyor. Bu 1810'larda yapılan çalışmalar. Bu arada İngiltere benzer çalışmalar yürüten işte Buckland vardı, Conybeare vardı. Bunlar da İngiltere'de, Wight Adası'nda bu şekilde buluyorlar. Güney İngiltere'de bilhassa katmanlara bakıyorlar. Bir de Wight Adası'nın şöyle bir özelliği var. Onu da bir göstereyim. Yer katmanı burada yükselmiş ve eğilmiş. İşte şurada daha yatık durumda katmanlar burada yükselmiş. Yani yer Yüzünün o kabuk tabakasında da dönüşüm oluyor. Bir kısmı yükseliyor. Hatta Darwin adada gezerken diyor ki şu derinlemesine olan katmanlar, onlar diyor yatmıştı. Yani enine yürüyor arazide. Yürürken diyor şurası işte Kambriyen dönem, burası Devoniyen dönem, burası Silüriyen dönem. Bu şekilde diyor katmanları enine yürüyordum diyor. Yani şu yeryüzü katmanları dağ gibi yükseliyor, sonra yatabiliyor yana. Ya da işte enlemesine olan bir şey dik bir konuma gelebiliyor, eğrilebiliyor konumları. Wight Adası'nda böyle bir durum da var. Şimdi İngiltere'de de James Parkinson, şu Parkinson hastalığını tarif eden şahıs, bu tıpçı ama bu da uğraşıyor. Bu da Londra'da. Oradaki yer katmanlarını inceleyip fosilleri bulmaya çalışıyor. Başka şahıs da Webster, mühendis. Bu da Wight Adası'nda çalışma yapıyor. Ve Wight Adası'ndaki o tabakaları incelemeye çalışıyor. Bir şey fark ediyor bunlar. Birbirlerine fosiller gönderiyorlar. Ya bakıyorlar ki aynı şekilde Wight Adası da zaten o İngiltere, Fransa, Paris komşu zaten. Jeoloji bilgisi geliştikten sonra anlaşıldı ki oradaki Manş Denizi de daha sonra ortaya çıktı. Onlar bitişikti, işte kıtalar bir ara toplanıyordu, ayrılıyordu vesaire. Hatta son 250 milyon yıl önce Pangea, bütün kıtalar bir araya toplanmıştı. Sonra birbirinden uzaklaştı. Bunlar bakıyor ki İngiltere ile Fransa arasındaki katmanlar ve o katmanlardaki fosiller birbirine benziyor. Bu dönemde Hollanda'da bu Moos Nehri'nin orada bir fosil bulunuyor. Sürüngen diyor. Cuvier isimlendiriyor bunu. Moos Nehri'nin yakınında bulunduğu için Mosazor adını veriyor. Yani Moos kertenkelesi. Fransa'da bir kısım fosiller buluyor. Mesela pterodaktil diyor. Şu yarasaya benzer kanatlı, kanat parmaklı diye isim veriyor. Daha sonra da pterozor deniyor buna. Zor kertenkele demek. Pterozor işte parmaklı kertenkele. Bu arada İngiltere'de bir kadın, Mary Anning adında bir kadın, o güney sahillerinde bu kadının acayip bir kabiliyeti var. Fosilleri bulma konusunda ve tanıma konusunda bir kabiliyeti var. Önce bir şey buluyor, böyle Yunus balığının kollarına, kanatlarına benzeyen Yunus balığının o çeşit bir kolları olan ama sürüngen.
Buna ihtiyozor diyor, yani balık kertenkele. İhtiyo balık, zor kertenkele. İhtiyozor diyor. Sonra çok uzun boynu olan bir canlı buluyor. Gene o kadın. Buna da plesiozor, yani neredeyse kertenkele diyor. O uzun boynuna da bakınca hani sürüngen demek de biraz zor ama sürüngen diyor. Hatta bundan Cuvier şüpheleniyor. Diyor ki ya o diyor hani bir sahtelik bir şey olmasın diyor. Böyle olur mu? Conybeare inceliyor. Sahtelik yok diyor. Hakikaten diyor fosil gerçek diyor. O dönemde gene Paris'te de bir kısım bu şekilde fosiller bulunuyor. Hep kertenkele türü fosiller bulunuyor. Sonra deniyor ki artık belli bir dönemde bu çeşit, yani kertenkele grupları bunlar hakim idi. Hatta buradan dinozor adı da işte korkunç kertenkele demek. Bu dinozor adı da buradan geliyor. Şimdi o dönemde Henry Labehe adında, bu da İngiliz vatandaşı da başka kavimden, jeolog ama resimliyor 1830 yılında. Buradan bir resim göstereceğim. Bakınız şu ihtiyozor. Öyle hani kolları dikkat edin, Yunus'a benzetmiş. Boynunu ısırdığı şey plesiozor. Uzun boyunlu. Şunlar pterodaktil ya da pterozor. Kanatlı, bu yarasaya benzer bir şekilde uçtuğunu öngörüyorlar bunların. Bir ıstakoz ısırıyor burada. Burada bir kaplumbağa ile timsah karaya çıkmış. Ağaçlara baktığın zaman da palmiyeler var. Bu palmiyeler ilginçtir. Tropik bölgelerde olur. Hatta bunun üzerine de şimdi program biraz ilerisinde anlatacağım. Ama bitki olarak da bu şekilde. Yani şu çok bilimsel. O zamanki bilim ne koymuşsa, yani ne ortaya koymuşsa onu resimlemiş. Deniz canlılarından bazıları karaya çıkmış durumda. Buckland önceden çok itibar ediyorlar. Sonra bu hayvanların dışkılarıyla falan çok uğraşmaya başlıyor. Sonra diyorlar ki ya bu bilimci tuhaflığı. Bu şeyi de öyle bir işte dışkısını yaparken de o şekilde de gösteriyor. Bunun da şöyle bir önemi var. Balık pulları var dinozorların dışkısında diyor. O zaman diyor balık yemişti. Yani kim kimi yiyor. Buckland şöyle bir çalışma yapıyor. Aslında o kıymetli Buckland'ın yaptığı. Bu o zamanki canlı türlerini fauna olarak, yani bitkilere flora denir. Bu hayvan mesela bu çeşit şeylere fauna denir. Yani bir ormanda mesela ne olur? Kaplan olur, aslan olur, bu sürüngenler olur, otobur hayvanlar olur. Onların yiyeceği işte ceylanı, geyiği vesaire. Bu şekilde otoburlar, etoburlar, leşçiller, çakallar, sırtlanlar vesaire, işte tavşanlar, tilkiler. Buckland O geçmiş dönemin flora ve fauna ekosistemi ortaya koymaya çalışıyor. Şu resme de baktığımız zaman o zamanki dinozorların olduğu dönemde deniyor ki palmiye ağaçları vardı. Hakikaten palmiye ağaçları var. At kuyruğu deniyor şu otlara. Bir kısım kısa otlar, bir de uzun ağaçlar var. Bu şekilde resimliyor. Bu şekilde resimlemenin faydasını topluma mal ediyor olayı. Yani bütün toplum bu şekilde olduğu zaman çocuklar da merak salıyor. Bir Buz Devri çizgi filmi vardı. Orada işte bir tembel hayvan var, bir kılıç dişli kaplan var, bir mamut var. Canlandırıyorlar bunu ya da geleceğe yönelik uzay yolu vesaire gibi dizilerde. Onlarda da bilimsel bir sürü şeyi öğreniyor çocuklar. O ışınlanma falan. Biz çocukken de ışınlanmalı filmler vardı, dizi vardı. Bu dönemde bir İngiliz şahıs gene 1810'larda, bunlar Paris'in o yakın çevresinin yer katmanlarını ve hangi katmanda hangi canlılar var onları ortaya koymuştu. Cuvier, Brongniart ve Werner. Bu arada William Smith. Bu da diyor ki ben de diyor İngiltere'nin haritasını çıkaracağım. Hatta ben daha büyük bir iş yapacağım diyor. Bütün İngiltere ve Galler'in haritasını çıkartacağım. Hakikaten o şekilde çıkartıyor. Bütün İngiltere ve Galler'in haritasını çıkartıyor. Hatta sonra hangimiz daha önce harita çıkardık onun tartışması da oluyor. William Smith de şöyle katkılar yapıyor. O diyor ki belli katmanlarda belli fosiller karakteristiktir diyor. Stratigrafi diyor buna, yani katmanlama bilimi. Bilhassa o dikkat çekiyor. Yani 2-3 şahsın bir şeylere dikkat çektiğini gördük. Brocchi mesela topyekün bütün canlıların türlerinde öyle soy kesimi, o çeşit olaylar da var biyoloji tarihinde, yani dünya tarihinde. Ama bir de türlerin de bir ömrü var. Mesela at türleri 56 milyon yıldan beri atlar var Kuzey Amerika'da. Kuzey Amerika'dan Asya'ya geliyor atlar. Birisi 3 milyon yıl. Sonra başka bir tür ortaya çıkıyor 5 milyon yıl. İşte birkaç tane tür ortaya çıkıyor. Birinden 1 milyon yıl geçtikten sonra başka bir tür ortaya çıkıyor. 3 milyon, 5 milyon, 2 milyon. Sonra devam ediyor bunlar. Bazı soyu kesiliyor, bazılarının soyu devam ediyor. Bu şekilde türlerin ortaya çıkış ve kesilme sebebi de mesela Stephen Jay Gould diyor ki o da o konuları bilhassa çalışmış. Ya diyor bakıyorsun öncülü yok. Yani bir at türü ortaya çıktı. Mesela Miohippus ortaya çıktı. Öncülü yok. Onun öyle tırnak yapısı, diş yapısı vesaire. Onlarla türleri ayırıyorlar zaten. Aniden diyor ortaya çıkıyor. 5 milyon, 6 milyon, 7 milyon, 8 milyon yıl devam ediyor bir at türü. Sonra hızlı bir şekilde yok oluyor.
Onunla beraber onun üstünden 2 milyon yıl geçtikten sonra başka bir at türü ortaya çıkıyor. Yani o türlerin ortaya çıkışı bu şekilde. Bunu Brocchi dikkate getirmişti. Bu çok büyük bir fikir. Türlerin diyor ömrü var. Toplu yok oluşlar da var. Yani toplu birçok türün yok olması olayı da var ama normalde şu andaki bilgi, yani o zaman da yeni yeni fark ediyorlar. Şu andaki bilgi memeli türler ortalama 5 milyon yıl devam ediyor. Mesela foraminiferler 1 milyon yıl devam ediyor aşağı yukarı. Foraminifer türleri. William Smith de katmanların bilhassa bazı karakteristik fosillerle meydana çıktığını, yani o fosilleri gördüğün zaman o zamanın bu kayası diye, yani kayayı da yaşlandırırken, tanımlarken o zaman da diyor ki bu fosillerden diyor anlayabiliriz bunu. Bu da kıymetli bir bilgi. Bu arada bunların bilgi göndermeleri, iletişimleri sebebiyle bunun en azından Avrupa kıtası için beraber yürüdüğü, yani o katman sıralaması Fransa'da ne oluyorsa İngiltere'de de oluyor. O şekilde. Sonra da aslında küresel olarak da aynı tür canlıların aynı zamanda ortaya çıktığı ortaya çıkacak. Bunun küresel bir olay olduğu da ortaya çıkacak. Peki neler anlaşılıyor? Son döneme Pleistosen deniyor. Yani en yakın dönem, en yeni dönem. Bu dönemdeki canlı fosilleri çok benziyor günümüze. 2,6 milyon yıldan sonra. Mesela mamutlar falan bu dönemde yaşamış. Bundan önceye tersiyer dönemi deniyor. Bu 65,5 milyon yıldan işte bu 2,6 milyon yıla kadar, yani üçüncü bu dönem içinde memeliler bilhassa çoğalıyor. Bu 65,5 milyon yıldan önce dinozorlar var, sürüngenler var. Bunlardan sonra dinozorlar yok. Artık bazı sürüngenler var. İşte timsah, kertenkele vesaire gibi bir kısım sürüngenler var. Ama sürüngenlerin galip olduğu dönem, yani hakim türler olduğu dönem, o yok artık. Bu birdenbire kesiliyor gibi görünüyor. Ondan baktığınız zaman bu Kretas deniyor. Kretas kalker demek. Yani kalker kireç taşı. Onun Latincesi. Bu Kretas döneminden sonra dinozorların olmadığı görülüyor. Şimdi önce bu Karbonifer dönemine kadar olan fosilleri önce iyice inceleyebiliyorlar. Bu dönemde bu Jura, bilhassa Jura dağları üzerinde Orada bir kısım fosiller bulunuyor. Yani en iyi orada gözleniyor. O zaman o fosillerin olduğu, orada en iyi gözlenen fosillerin olduğu döneme Jura dönemi deniyor. Avrupa'da genel olarak bir üç kireç taşıları arasında bir kum taşı, Trias deniyor. Belli fosillere de deniyor ki bunlar da işte Trias döneminin fosilleri. Şu Permiyen fosiller en iyi Perm'de, Rusya'daki Perm'de görüldüğü için o sebeple Permiyen deniyor onlara. Ondan önceki Karbonifer, yani kömürler var. Belli katmanlarda kömür var. Yer kazıldığı zaman buna da Karbonifer deniyor. Bu Mississippi'yen, Pennsylvanian daha sonra Amerika'dan eklenecektir. Oradaki iki bölgeden. Bu dönem kömürlü dönem. Önce bu döneme kadar olanlar keşfediliyor. Sonra daha önceki dönemler bilhassa buralarda işte bu Kambriyen, Siluriyen bu artık İngiltere tarafına gidiyor. Oradaki fosillerden keşfediliyor. Şimdi anlaşılan şu, 542 milyondan önce çok hücreli yok. Ancak bir kısa bir Ediacara deniyor. Bu Avustralya'da daha sonra bulundu ama o dönemde yok. Ama sonra bulunan da gene kısa bir dönem için bir çeşit yumuşakça fosilleri. O kadar. Ondan önceye baktığın zaman bir şey görünmüyor. Şimdi bu dönemde aslında şu anki bilgi şöyle. Deniyor ki 542 milyon yıl önce birdenbire çok fazla canlı türü ortaya çıktı. Vücut planı. Vücut planı şu demek. Şimdi bir insan işte kafa, gövde, kollar, bacaklar, karın değil mi? Bir insanın bu şekilde. Mesela bir balığa bakıyorsun, balığın bir vücut planı vardır. Bir örümceğe bakıyorsun, işte kafadan bacaklıdır. Bir ahtapota bakıyorsun, kafadan bacaklıdır. Eklem bacaklılar, işte yumuşakçalar vesaire. Filum deniyor buna. 100 kadar filum 542 milyon yıl önce birdenbire ortaya çıkıyor. Sonra bunların soyları kesiliyor. Şu anda 37, yani üçte biri falan kalmış. Birçoğunun nesli kesilmiş. Ancak bunlar bir dönemde birisi fazla, bir dönemde başka bir canlı fazla, bir dönemde başka bir canlı fazla. Bu şekilde devam ediyor. Şimdi ilk baktığın zaman trilobitler var. Bu trilobitler işte ammonitler, belemnitler, bu trilobitler, şöyle ondan birkaç tane resim göstereyim.
Şöyle bir canlılar. Trilobitler. Hatta burada da not düşmüş. Bu trilobitler hiç de diyor şey değildi. Yani az karmaşık böyle basit canlılar değildi. Onlar da diyor karmaşık canlılardı.